Sen niye oynamıyorsun? Abi şuradaki eleman 2 saattir salıncaktan inmedi ya. Bak şimdi. Salıncaktan birisini indirmek istiyorsan gidip başında bekle ve dik dik bak. O zaten kendiliğinden kalkacaktır. Nasıl yani? Gel göstereyim. Bak, kalkıp gitti. Oha! Evet. Yine klasik sınav. Şuna bak. 20 puanlık soru var. Acaba diğer sorular nasıl? Bakalım. Hı? Hı? Ha, çıksana. Ya çık. Allah Allah. Çıksana.
Oğlum, bak sen seviyorsun diye mantı yaptım.
Eline sağlık anne ama ağzımın içinde yara çıktı ya. Yesem de pek bir şey anlamayacağım.
Ne yarası? Aç bir bakayım.
Aa.
Ay kıyamam.
Kanka amcam fotoğraf çekilmek için çağırıyor. Ne? Amcam fotoğraf çekilmek için çağırıyor. Ulan ne dedi şimdi bu, anlamadım ki. Müziğin sesi de öyle yüksek ki sanki içimde çalıyor. Hiçbir şey duyamadım. Neyse ya, anlamasam da gülümseyip kafa sallayayım bari.
2 kere 2 kaç eder? Söyle. Söyle çabuk söyle.
Anne arkadaşlar bekliyor ya, lütfen çıkayım.
Olmaz diyorum, saat geç oldu.
Ya lütfen bak, arkadaşlarım bekliyor ya.
Ne bok yersen ye.
Hayda. Şimdi izin mi verdi anlamadım ki. Herhalde izin verdi. Çıksam kızar mı ki? Anne normal izin versene işte ya. Niye böyle ikilemde bırakıyorsun beni? Baba sen tuvaletten yeni mi çıktın?
Evet.
Ya of ya, içerisi sigarayla karışık bok kokuyor. Anne benim midem çok bulanıyor. Öyle aç karnına abur cubur yersen bulanır tabi.
Yav ne bağırıyorsunuz? Şu evde bir huzurumuz olmayacak mı bizim? İşten gelmişim, yorgunum zaten. Başımı şişirdiniz dır dır dır. Defolun, gözüm görmesin sizi. Çay yok mu ya? Çay çay.
Oh, şu yağmur yağdıktan sonraki toprak kokusunu çok seviyorum ya.
Bana da versene. Hayır. Eğer vermezsen ağlamaya başlarım. Sonra annem gelir ve ona beni dövdüğünü söylerim. Öf, iyi be, al. Of, kat kat giyindim ama hala üşüyorum ya. Neyse bari kafeye gidince ısınırım.
Hoş geldin.
Hoş buldum da sen böyle üşümüyor musun?
Yok ya, çok üşümüyorum. Hava soğuk mu ki?
Yo, sıcak. Bu ne ya? Of, keşke yatacağıma biraz daha çalışsaydım. Yine düşük alacağım.
Oğlum sınavın nasıl geçti?
İyi geçti ya, idare eder.
İyi, hadi bakalım.
Harbiden doğru ha. Ne oldu? Kanka biz seninle kaç senedir arkadaşız? 5-6 sene olmuştur. Birbirimizin her şeyini biliriz değil mi? Herhalde kanka. Peki o zaman sana soru. Benim doğum günüm ne zaman? Söyle. Ya Allah Allah. Ya niye sönüyorsun hemen? Baba ayakkabım çok eskidi. Yenisini alalım mı?
Bizim sizin yaşınızdayken böyle imkanlarımız yoktu. Biz bir ayakkabıyı 3 sene giyerdik. Okula bile yırtık ayakkabıyla 2 saat yürüyerek giderdik. Hem de aç karnına. Sen eve geldiğinde kaç çeşit yemek var sofrada? Biz yiyecek ekmek bulamazdık. Nankörsünüz nankör.
Anne. Anne ben dışarı çıkıyorum. Anne.
Cehennemin dibi. Ne var ne? Bir kere de demiyorsun anneme yardım edeyim. Arkanızı toplayan var zaten. Defol git nereye gidiyorsan. Bıktım sizden, bıktım.
Ne oldu yine ya? Ne bağırıyorsun?
Televizyonu bozmuşlar. Biri abim yapmıştır, ben yapmadım diyor. Diğeri kardeşim yapmıştır diyor.
Ha ben bozdum ya. Yanlışlıkla oldu.
Of of.
Ne oldu?
Bir şey yok anne.
Bir yerin mi ağrıyor?
Yo.
Başın mı ağrıyor?
Ağrımıyor.
Sana o kadar dedim ki o telefona saatlerce bakma diye. Bir de biraz dik dur, kamburun çıkacak.
Lan. Aa, ne oluyor lan?
Aa, kolum. Aa, kolum. Aa.
Güzel çıkıyor muyum?
Evet. Ya benim pastam nerede kaldı? Benim de pastam geldi, içeceğim yok ya. Alo.
Oğlum şu ergenliğin ne zaman bitecek senin? Bir farklı olma çabaları falan. Şu tipine kılığına bak. Kendine bir çeki düzen ver artık.
Melisa'nın montunun üstüne montumu asayım bari. Çünkü ona aşık oldum.
Montunu başka yere asar mısın? Berkecan gelecek birazdan, o asacak montunu yanıma.
Tamam. Lan ne var ya? Bak şimdi sen bana 10 tane vuracaksın, ben sana bir tane. Tamam lan.
Sıra bende. Ya ağlama, şakasına vurdum ya. Ağlama bak, annemle babam gelecek. Ağlama. Bak eğer ağlamazsan para veririm. Tamam. Oh, sonunda gelebildim okula. Şimdi kafayı koyup mis gibi uyurum. Vallahi bıktım ya. Ne oldu? Ya dün sabahtan başladım, geceye kadar ödev yaptım. Ne ödevi?
Hadi gidelim hadi.
Baba daha yeni geldik ya.
Hadi yeter baktınız hadi.
Baba.
Hadi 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 gidelim hadi.
Of, ne kadar çok sıra var ya.
Bir kasa daha açar mısınız? İnsanları bekletiyorsunuz burada. Yazıklar olsun ya. Yarım saat oldu. Bekliyoruz hala. Açmıyor musunuz? Tamam, bırakıyorum elimdeki ürünleri. Sizi de şikayet edeceğim.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ulan okudum ama anlamayı unuttum. Neyse tekrar okuyayım. Doğrudur. Lan bu sefer de iki şık arasında kaldım. Hangisi doğru bunun ya? İkisi de çok doğru gibi duruyor. Ne yapacağım ben ya? Bu da ne rahatsız etti ya. Kocaman etiket yapmışlar. Makas alıp keseyim bari. Ya da yok yok direkt koparayım ya, ne olacak sanki. Oo, saat 11 olmuş. Şimdi bizimkiler matematik dersindedir. İyi ki gitmemişim. Hiç çekemezdim valla. Gerçi bir de bugün okula gitmedim ya. Kesin ya ödev verirler ya da bir kavga falan çıkar. Hep ben yokken oluyor böyle şeyler zaten. Akşam da arkadaşıma yazayım bari ödev falan var mı diye. O değil de gün boyu ne yapacağım ben ya? Neyse, telefonda vakit geçirmeye devam. Otobüs ne kadar çok kalabalık ya. İneceğim durak da geliyor. Ben nasıl ineceğim şimdi bu kalabalıkta? Yok yok. Kesin inemeyip durağı kaçıracağım. Of of. Ne yapacağım ben ya? Hayat çok zor. Oh, sonunda bitti.
Ah lan bacağım. Ah, hareket edemiyorum. Ah.
Ne oluyor ya? Niye kalp sesimi duyuyorum ki? Allah Allah. Hayda. Ben ne yapacaktım ya? Ulan saniyesinde nasıl unutabiliyorum ki? Bir şey mi alacaktım acaba? Neyse ya, geri gideyim belki hatırlarım.